Konak Belediyesi meme kanserine farkındalık yürüyüşü gerçekleştirdi. Katılımcılar pembe balonlarla erken teşhisin önemine dikkat çekti.
Meme Kanseri Farkındalık Ayı etkinlikleri kapsamında Konak Belediyesi ile çok sayıda sivil toplum kuruluşunun işbirliğiyle Meme Kanseri Farkındalık Yürüyüşü düzenlendi. Etkinlik Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu'nun konuşmasıyla başladı. Başkan Mutlu, etkinliğin amacının farkındalık yaratmak olduğunu vurguladı.
Bu önemli bir mücadele, önemli bir farkındalık etkinliği. Her kadının kendi sağlığına, kendi bedenine sahip çıkması gerektiğini ve kendisini ihmal etmemesi gerektiğini hatırladığımız, hatırlattığımız bir etkinlik. Kanser için erken teşhis çok önemli. Bunun için Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Bir kere daha haykırıyoruz. Kadınlar kendilerine, bedenlerine, yaşamlarına, haklarına sahip çıksınlar diye. Kadınların gücü her türlü hastalığı da, her türlü engeli de yenecektir. Teşekkür ediyorum sizlere.
Meme kanserine farkındalığın önemi ve yapılan etkinlikler hakkında Meme Kanseri ile Savaşım Derneği Başkanı Sevim Kılıç, BİR TV mikrofonuna açıklamalarda bulundu.
Kadınlara verebileceğim en büyük öneri, tavsiye mamografi çektirmeleri, ultrason çektirmeleri, kontrollerine mutlaka gitmeli. Erken tanı hayat kurtarır. Bu haftanın en önemli konusu bu. Ben erken tanı almış bir hastayım aynı zamanda. Erken evrede tespit edildiği zaman çok daha kolay oluyor tedavisi.
Konuşmanın ardından katılımcılar tarafından zeybek gösterisi gerçekleştirildi. Renkli ve coşkulu gösterinin ardından yürüyüş, Türkan Saylan Kültür Merkezi önünden başlayarak ÖSYM binası önünde sona erdi. Yürüyüş boyunca erken teşhisin önemi vurgulandı ve farkındalık mesajları paylaşıldı.